Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekrardan yeniden yine ben, ben. <laughs> Eee, bugün size dolar endeksini, altını, gümüşü ve Bitcoin'i yine tekrardan anlatacağım. Eee, hemen hızlıca başlayayım. Eee, önceki videolarımda zaten görmüşsünüz şuradaki gap boşluğunun alınabileceğini, alınacağını. Hatta bu aşağı kadar gelip buradan bir, hatta ben de unuttum yani birkaçını <laughs> tekrar izlemek mecburiyetinde kaldım. O kadar unutmuşum yani. Ama gelin görün ki, e, şu düşüşle birlikte bu düşüşün düzeltmesi şuraya kadar olmuş oldu ki buradaki beklentimi de zaten keza söylemiştim. E, doksan dört virgül yüz beşe kadar bir düşüş yaşamasını ben bekliyorum. Tabii ki bu şu demek oluyor. Şuradaki çizmiş olduğum yatay direnç seviyesinde, pardon yatay destek seviyesinde aşağı yönlü kırmasıyla birlikte dolar endeksinin ciddi manada değer kaybetmesini ben bekliyorum. Ki zaten şu anki süreçte de şöyle A B D'de bir ara seçimin yapılabileceği konuşuluyor ki yapılmalı da bence. Çünkü ortaya atılan bu e, Jeffrey Epstein olayıyla ilgili zaten bu sürecin öncesinde de, e, birçok kez takip ediyordum ben bu durumu. Ancak ne zaman açıklanacağı, ne zaman örtbas edileceğini ben düşünüyordum. Ancak edilmedi. Tam tersi, e, ne var ne yoksa her şey ortaya atılmış oldu bir anda. E, bu da ister istemez ortamın biraz daha gerilmesine, insanların veya toplumun biraz daha, e, gerilmesine neden oldu. Bu da ister istemez piyasanın yönünün yine yeniden tekrardan, e, güvenli limana, altına evrilmesine, yönelmesine sebep oldu dostlar. E, şu an için hani beklentim şu yönde: doların aşağı doğru devam etmesi, e, kripto paralar hariç, onun süreci biraz daha farklı çünkü. E, haricindeki kalan ürünlerin yukarı yönlü devam etmesini bekliyorum. Yani hisse senetlerinin dahi, e, dolar karşısında değer kazanması gerekiyor dostlar. Çünkü dolarla kıyasladığınızda doların değersizleşmesiyle birlikte hisse senetlerinin de yukarı yönlü gitmesini ben bekliyorum açıkçası. E, zaten altın, gümüş yani ister istemez bu belirsizlikte, yani bu seçim ortamında, e, ister istemez kendi yatırımcı bile kendine güvenli limana atmaya çalışıyor dostlar. Dediğim gibi dolar şu an için, e, aşağı yönlü devam ediyor. E, zaten bugünkü açıklanan verilere de baktığımda işsizlik istihdamında yani yüzde sıfır virgül birlik bir değişim oranı olmuş. Yani onun haricinde de olan herhangi bir durum yok, söz konusu yok dostlar. Çünkü üretimin olmadığı yerde istihdam olmuyor maalesef ki. İstihdam edemediğiniz, e, insanlar, kişiler de, e, ekonomiye, e, katkıdan ziyade zararı, e, arttırıyor, öyle söyleyeyim. E, çünkü onları da geçimi yani bir şekilde o toplumun içerisinde tutmanız gerekiyor. Bu sebepten dolayı da yani daha doğrusu beslemeniz gerekiyor, bakmanız gerekiyor. Çünkü en nihayetinde insandır. O sebepten dolayı e, ekonominin içerisinde bir yükmüş gibi göz-, gözüküyor. Yani bu da ister istemez piyasanın daha da aşağılara gideceği anlamına geliyor dostlar. Tabii piyasa dediğim şey yani dolar endeksinin daha da aşağı gideceği anlamına geliyor. Yanlış anlaşılmasın. Tabii ki anlattığım hiçbir şeyde yatırım <laughs> tavsiyesi kesinlikle almayın. Bunlar benim kendi iktisadi görüşlerim. E, altına bir bakalım dostlar. Altında benim beklentim şurada, zaten dünkü videoda anlattığım gibi burada bir imbalans bölgesinin olduğunu ben düşünüyorum. Ee, tabii ki bunun olması için de en son beş bin doksan iki doları yukarı yönlü kırmasıyla birlikte altının yeniden bir boğa piyasası içerisine gireceğini ben düşünüyorum. Çünkü buradaki beklentim şu yönde, yani şurayı bir sileyim. Ya aslına bakarsanız burada tam manasıyla da bir imbalans yok ama e, şöyle yapalım dostlar. Şurası şöyle. Şu dibi de şöyle sileyim. Yeniden koyarız. Bakın burada şöyle bir hareket mevcut. E, düşüş. Şöyle çizeyim. Şöyle bir düşüş mevcut. Ardından bir yükseliş. Ardından bir tekrar düşüş. Ardından tekrar bir yükseliş dostlar. Yani şu tepe tam manasıyla kırılabilmiş değil. Yani burada bir e, nasıl söyleyeyim, e, yükselen takoz formasyonu mevcut dostlar. Bakın burada üçgen değil. Burası yükselen bir takoz formasyonu. Keza burada tutunamayıp aşağı yönlü devam ederse yeniden piyasanın aşağı yönlü bir düzeltme yapmasını ben bekliyorum. Yani kırılımıyla birlikte şu yatay destek direncin kırıldığı yerden, kırıldığı seviyeden şöyle bir yeniden aşağı yönlü bir düzeltme yapmasını bekliyorum. Tabii bu düzeltme seviyelerinde önemli olan tepe şurası, önemli olan olabilecek dip seviyesi ise bakın şurası. Yani şuranın şu dibin kırılımıyla birlikte dört bin altı yüz elli dokuzun kırılımıyla birlikte dediğim gibi piyasa daha da aşağılara düzeltme yapabilir. Ki yapması da e, aslına bakarsanız gelecek için bir e, alım fırsatı oluşturur mu? Bu sizin kararınız, bu sizin verebileceğiniz bir karar dostlar. Ancak şu an için bu noktada söyleyebileceğim bir konu yok. Yani ben size şunu diyemem, gidip de alın diyemem dostlar. Çünkü sizin ekonominiz nedir, ne değildir onu tam manasıyla bilmiyorum. Ama şuradaki yani şu çubukla ve şuradaki çubuğun yükselmesiyle birlikte şuradaki fiyatsal dengesizliğin alındığını ben gördüm. Ee, imbalans bölgesi illaki var mı? Elbette. Çünkü aşırı derecede bir satış var ve e, şu tepeyi aşamadığı için bugün gün içerisinde aşamadı. Yani birçok kez test etti. E, yukarısına kırmaya çalıştı. Ancak yapamadığı için piyasa muhtemelen buradan sonraki süreçte de yine aşağı yönlü baskılanacağı anlamına geliyor dostlar. Ama burayı kırarsa, tutunursa bu seviyenin üzerine, yani beş bin doların üzerinde, beş bin doksan yedi doların üzerinde kalıcılığı sağlar ise e, benim nazarımda yeniden bir boğa piyasasının başlayacağı anlamına geliyor dostlar. Gümüşe bakalım. Ons gümüşte de keza işler e, aynı devam ediyor. Çünkü e, şeye bakarsanız, rasyoya bakarsanız, ama bakın burada bir dengesizlikten e, bahsedebiliriz. Çünkü burada bir dengesizlik mevcut. Ya bu da şu demek oluyor: piyasanın yeniden şuradaki dengesizliği alabileceği anlamına geliyor. Şimdi buradaki dengesizlik arası nasıl oluyor? Bakın şuradaki e, mum çubuğunun dibiyle şuradaki mum çubuğunun tepesi arasındaki bulunan şurası bakın yoğun bir şekilde satışla aşağı yönlü baskılanmış durumda. Bunun bir dengesizlik oluşturmasıyla bakın burada da aynı şey olmuş. Yani şu gerisini görmeyin, şuraya görün sadece. Bakın baskılandıktan sonra yeniden burası toparlanmaya çalışmış, gördünüz mü? Bakın şuradaki dibin hareketiyle birlikte gördünüz mü? Bakın burası ufak ufak bir direnç seviyesi olarak çalışmış ve bu direnci kırmasıyla birlikte piyasa yeniden yukarı yönlü ben devam etmesini bekliyorum gümüşün, ons gümüşün. Şu imbalans bölgesini doldurup e, e, sonraki sürecinde de yeniden bir bakmakta fayda var, beklemekte fayda var. E, şayet buranın yukarısına, yani eski A T seviyesinin yukarısına kırmasıyla birlikte zaten bilindiği gibi bir boğa piyasası yeniden başlayacaktır. Ama e, buraya gelip e, buradan bir direnç görürse burada bir ikili tepe oluşmuş olacak ki o da ister istemez piyasanın e, trendin yeniden döndüğü anlamına gelir dostlar. E, şu an için hani benim buradaki beklentim elli dört dolara, yani hep anlattığım gibi şuranın kırılımıyla birlikte zaten başlayan boğa piyasası. E, burada bir teyit alım almadan alamadan piyasa yeniden yukarı yönlü devam etti ki keza burada da bir imbalans mevcut. Bakın şu tepe ve şu dip arasındaki olan kısımda görmüş olduğunuz gibi sürekli bir alış yönlü mevcut. E, bu sebepten dolayı buranın da dengesizliğinin alınarak yani elli dörde kadar bir düzeltme yapmasını ben bekliyorum. Ama öncelikle buradaki imbalans bölgesini Alabilir mi, alamaz mı? Onu önümüzdeki süreçte, önümüzdeki günlerde göreceğiz dostlar. Ee, hemen Bitcoin'e bir bakalım. Bitcoin'de durumlar nasıl gidiyor? Bitcoin'de durumlar gittikçe aslına bakarsanız vahimleşiyor. Yani benim gözümde, benim nazarımda, benim analizlerime istinaden vahimleşiyor. Şimdi benim buradaki beklentim şuydu. <clears throat> Burada bir ters çanak kulp formasyonu olabileceğini söylemiştim. Ancak bugün e, yeniden hepsi her şeyi silip yeniden bir analiz yaptığımda burada bir omuz baş omuz formasyonu olabileceğini fark ettim. Ee, tabii bunu fark etmemde de zaten hazır şablonun üzerine koyduğumda yani omuz baş omuz formasyonun olabileceği anlamına geliyor. Ama şimdi genelde benim beklediğimde omuz baş omuz formasyonlarında keza kabul edilebilir mi? Evet, elbette ama riskli olarak ben kabul ediyorum bunu. Ee, benim genel manasıyla hep beklentim e, simetri olarak çalışıyor olması gerekiyor. O da şöyle oluyor. Yani şöyle aynı şekilde omuz baş omuz formasyonu, bir omuz baş ve omuz formasyonu. Bu genelde trend dönüş formasyonudur dostlar. Ki burada da keza aynı şey yaşanıyor. Bazen şöyle deniliyor. Aslına bakarsanız o durum biraz yanlış. Ee, sebebi de şöyle oluyor. Şimdi aşağı yönlü düşen bir omuz baş omuz formasyonuymuş gibi gözüküyor. Şöyle oluyor. Diyor ki buna omuz baş omuz formasyonu. Evet. Yani bunu şey grafiği biraz şöyle düzeltirsen evet omuz baş omuz formasyonu ama aşağı düşen bir omuz baş omuz formasyonu olma ihtimali yok dostlar. Yani buradaki yaşanılan mevzu şu, şu dibin şuradaki süreçte yeniden bir teyit alma ihtiyacı duymasına. Çünkü burada bir likidasyon oluşuyor. Bu sebepten dolayı buradaki likidasyon olarak piyasa yeniden aşağı yönlü devam ediyor. Ve bu formasyonu, bu şekli gördüğünde diyor ki aa, burada bir omuz baş omuz formasyonu mevcut. Ama değil dostlar. <clears throat> Ama <clears throat> yükselişlerde de şöyle oluyor. Ee, yani şu anki görmüş olduğunuz gibi bazen geliyor şöyle bir omuz yapıyor, şöyle bir baş ve tekrar bir e, omuz yaparak piyasa şu desteği veya yatay desteği aşağı yönlü kırmasıyla birlikte burada bir omuz baş omuz formasyonu olabileceğini söyleyebiliriz. Ama e, burası da tam manasıyla doğru bir şey mi? Aslına bakarsanız değil. Ama buradaki çizmiş olduğum gibi zaten burada bir kırılım gerçekleşmiş durumda. Yani o, o kırılımda şu dip, e, şu ikinci dibin bakın şurada bir toparlanma çabası ihlallerle birlikte piyasa yeniden bakın aşağı yönlü sert bir kırılımla devam ediyor dostlar. Yani buradaki omuz baş omuzla birlikte aslına bakarsanız trend dönüş formasyonunun olduğunu söyleyebilirim. Zaten bunu daha önceki söylediğim videolarda şu yani yüz on bin doların altında kalmasıyla birlikte Ee, burada zaten piyasanın aşağı yönlü bir ayı piyasasının yaşanabileceğini birçok kez söyledim. Durumun riskli olduğunu, riskli olabileceğini zaten anlattım dostlar. Tabii dinleyen oldu mu? Olmadı. <laughs> Önemli değil, canınız sağ olsun ama ben yine de elimden geleni yaptım, anlatmaya çalıştım. Ee, şu an için hani önemli olabilecek dip seviye burası dostlar, yetmiş üç bin dolar. Zaten buranın kırılımıyla birlikte piyasanın daha da aşağılara devam etmesini bekliyorum. Şu an için benim beklentim kırk dokuz bin dolara kadar, yani şuraya kadar bir geri çekilme kendisinde bekliyorum dostlar. Tabii ki buradaki formasyona istinaden. Ee, buraya kadar gelmesiyle birlikte zaten ufak bir düzeltme yapmasını burada bekliyorum ki keza şöyle bir durum oluşabilir mi? Evet. Bakın altmış iki bin dolara gelip hatta elli dokuz bin dolara kadar düşüp buradan bir tepkiyle yükseldi. Tekrar ama yeniden haftalık grafikte bakın dostlar, bu günlük grafikte bakarsak biraz daha ayrıntılı durumu görmüş olacağız diye tahmin ediyorum. Evet. Bakın şu dip önemli bir dip seviyesi olacak. kırk sekiz bin dokuz yüz kırk yedi dolar dostlar. Yani buranın da kırılımıyla birlikte aslına bakarsanız çok daha derin düzeltmelere, e, devam edeceğini ben en azından yani piyasayı ciddi manada yoracağını, yatırımcısını ciddi manada ağlatacağını <laughs> tahmin ediyorum dostlar. Evet dostlar, şu an için, e, anlatacaklarım bu kadar. E, hisse senetlerine de, e, keza bakabiliriz aslında. Onun için de bir yayın yapmayı planlıyorum ama şu an için anlatacaklarım bu kadar dostlar. Ee, dediğim gibi seçim ekonomisinden dolayı yapılacak olan A B D'deki erken seçimden kaynaklı olarak, e, altın, gümüş gibi ürünlerin yukarı yönlü devam etmesini ben bekliyorum dostlar ki onu da şöyle hemen hızlıca bir bakmak gerekirse bakın buradaki rasyoda da keza buradaki dibin teyidiyle birlikte yeniden aşağı yönlü devam etmesini ben bekliyorum. Bu da şu demek oluyor, e, gümüşün değer kazanıp altının biraz daha geride, geri planda kalabileceği anlamına geliyor. Yani bu tabii ki reel getiri olarak dostlar, kesinlikle fiyasal olarak değil. Evet dostlar, söyleyeceklerim bu kadar. Yarın yeniden inşallah Allah'ın izniyle <laughs> görüşmek üzere. Hoşça kalın.